Bu kardeşlerimize sizlerin göndermiş olduğunuz bu gıda hediyelerinizi biz burada takdim etmiş olacağız. Mevsim burada yağmur mevsimi. Dolayısıyla aşırı da çöl bölgesinde yağmur olduğundan dolayı kıymetli kardeşler, bakın bu topraktan yapılma evler çökmüş durumda. Üzerleri kimisinin duvarı çökmüş, kimisinin tavanı çökmüş ve burada bu kardeşlerimiz şu an birçoğu böyle ottan yapılmış evlere sığınmış durumdalar ve burada bu şekilde yaşam mücadelesi veriyorlar. Bizler de sizlerin göndermiş olduğunuz bu gıda hediyelerinizi buradaki kardeşlerimize takdim etmiş olacağız inşallah. Evet, siz de görüyorsunuz, mutlu oldular, sevindirdiler ya. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim de sizi sevindirsin inşallah. Siz buradaki bu kardeşlerinizi sevindirdiğiniz gibi Rabbim de sizleri sevindirsin inşallah. Rabbim kabul eylesin. Rabbim yerini sınırsız doldursun. Bir tane de dağıtıma yetişemeyen annemiz var ki ona da bizatihi kendisine kendi ellerimizle gıda hediyemizi götürüyoruz. Allahu Teala bu beli bükülmüş annemize inşallah kolaylıkla nasip eylesin. Bu gıdaya da, da vesile olan kim varsa hepinizden Rabbim razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim yerini sınırsız doldursun. Bakın bu teyzem emin olun o kadar mutlu ki beli bükülmüş. Sizlerin Türkiye'den göndermiş olduğunuz bu kıymetli hediye onu o kadar mutlu etti. Rabbim de sizi dünyada ahirette gerçekten çok mutlu etsin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin inşallah.
Amin. Amin.
Kıymetli kardeşim, kardeşlerim, Allah sizlerden razı olsun. İnşallah Rabbim sizlerden razı olsun. Çok mutlu ettiniz, çok razı ettiniz. Rabbim de sizlerden razı olsun. Gerçekten şu an içimden geçen duyguları anlatamıyorum. Gerçekten e, bu annemiz kadar ben de mutlu oldum. Çünkü onun sevinci gerçekten görülmeye değerdi. Hmm. Rabbim razı olsun. Rabbime emanet olun.